Arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Bu videoda size Minecraft'taki evimi nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok istiyordunuz, ben de her seferinde tamam göstereceğim göstereceğim diyordum ama bir türlü gösteremiyordum. İşte bugün evimi tekrar yapacağım sizler için. Bu arada kapının bu tarafı bozulmuş. Onu bir ara tamir edeyim ben. Size de nasıl yapıldığını göstereceğim zaten. Hadi hemen başlayalım. Önce evimizin ön tarafını yapacağız arkadaşlar. Bu tarafa doğru 13 tane altın blok koyuyorum ben. Altın blok kullanacağım. Ve 13 tane koyduktan sonra sonuncusunun üstünden 4 tane daha koyuyorum. Bu yası kapının olduğu yer. 4 tane daha koydum. Şunu kıyalım. Heh. Bu tarafa doğru uzatacağım birazcık. Şöyle 5-6 tane bir koyayım. Fazlasını kıyacağız. Heh, tamam. Şuradan aşağıya doğru uzatalım. En aşağıya doğru. Ve şunu kıyalım fazlalık. Yani arada 4 tane boşluk oldu arkadaşlar. Şimdi bu tarafa doğru 5 tane uzattıktan sonra bu tarafa doğru da 3 tane uzattım. Ve bu tarafa doğru da 13 tane uzatıyorum arkadaşlar. 13 tane altın blok koyuyorum. Ve en sonuncusunun üstünden yukarıya doğru 5 tane daha çıkıyorum. Tamam. Buraya kadar tamamdır inşallah. Şuradan da bu tarafa doğru uzatıyorum. 19 tane blok koyacağım arkadaşlar. 19. Evet, 19. Bu yeri de uzatıyorum de öbür tarafa kadar. Bu tarafla birleştireceğim arkadaşlar. Büyük bir ev olacak. Bayağı büyük bir ev olacak. Şimdi köşelerden çıkıyorum yukarıya doğru. 5 tane üzerine ilave ettim. Yani toplamda 6 tane olacak en alttakiyle beraber. Evet, yüksekliği. Bakayım 3, 6, 7, bir tane fazla olmuş. Heh, 6 tane olması lazım. 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Şöyle bakalım. Şimdi şu sağ tarafa geliyorum. Tam o yanın karşının hizasından böyle yukarıya 6 tane çıktım arkadaşlar. Çıktım, sonra burayı birleştireceğim diğer köşeyle. Diğer köşedeki diğere kadar blok döşüyorum. Bakın kapının üzerinden geçiyoruz şu an. Ve birleştirdik. Evet, bir tane fazla olmuş, onu kırıyoruz. Sonra bütün köşeleri birleştirelim arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bir bakalım. Sonra hemen şuradan yine yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Toplamda 6 blok yüksekliğinde çıkıyoruz ve bunu da bu taraftan birleştireceğim. Şuradan da direk çıkacağım. Bunlar direkler. Evimizin direkleri. Buradan da birleştiriyorum. Sonra arkadaşlar şu yanın ortasından ikili şekilde yukarı çıkacağım. Burası pencere kısmı olacak. Sağda ve solda pencere olacak. Yani burası ve öbür taraf pencere. Yani şuradan şöyle bir sıra daha koyayım da. Heh, böyle işte.
Bu yaşını da şuraya kadar kapatacağım arkadaşlar. Çünkü oraya kapının mekanizması gelecek ya. Görünmemesi için burayı kapatıyorum. Bu yaşı da pencere olacak zaten. Yalnız şuradan yine bir sıraya blok koydum arkadaşlar. Ve bu blokları şu tarafa doğru uzatıyorum. Bu tarafta pencere olacak. Yine bunun da ortasından böyle ikili şekilde yukarıya uzattım. Ve pencereleri koyuyoruz arkadaşlar. Pencere koymayı göstermeyeceğim. Ben beyaz pencere kullandım. Fark etmez. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Şu tarafı kapatıyorum. Kuars blokla kapatıyorum. Bu tarafı da kapatıyorum. Şurayı da kuars blokla kapatmaya karar verdim arkadaşlar. Böyle beyazla kapatacağım. Şu camları da beyazla değiştiriyorum. Evet, beyaz yaptım. Şimdi bu tarafı da cam yapacağız. Buraya da beyaz kullanıyorum. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. İşte tamamdır. Arka taraf duvar olacak. Burayı komple beyaz kuarsla kapatacağım arkadaşlar. Kapattım arkadaşlar. Şimdi de üstünü kapatıyoruz. Üstünü de beyaz kuarsla kapatıyorum. Ya beyaz kuars deyip duruyorum. Kuars blok diyecektim arkadaşlar. Evet, kuars blokla kapattım. İçini de tahtayla kapattım ama bunu daha sonra değiştireceğim. Tahta hoşuma gitmedi. O tahtaları da yine kuars blokla değiştireceğim arkadaşlar. Evin içi karanlık oldu. Karanlık olmasın diye bu yerlere deniz feneri koyuyorum. Böyle belirli aralıklarla deniz feneri koyacağım. Yukarıda deniz feneri koyuyorum arkadaşlar. Ve işte böyle oldu arkadaşlar. Deniz fenerlerini görüyor musunuz? Evin içini aydınlatıyor. Güzel oldu. Aydınlık oldu yani. Şuradan da uzatacağım. Şimdi de arkadaşlar çit yapıyorum. Siyah camla çit yapacağım. Aslında ben tahtadan çit yapmıştım ama siyah cam daha güzel görünecekti. İşte böyle çit yaptım arkadaşlar. Şurası boşluk kalmıştı. Oraya da dolduralım kuars blokla. Tamam. Şimdi gelelim ikinci katımızı yapmaya. Bu ev 3 katlı olacak. Ve şimdi ikinci katı yapıyoruz. Şöyle göz kararı şu yerlerden işte şuradan 6 blok yukarı doğru çıkacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve bu tarafa doğru 9 tane sayıyorum.
3, 6, 9. Dokuzuncusundan 6 tane de buradan çıkıyorum arkadaşlar. Ve bu tarafa doğru uzatıyorum. Tamam. Bu yerden de 13 tane 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane blok koydum. Tamam. Devam edelim. Şimdi 2 tane boşluk bırakıyorum. 1, 2 ve devam ediyorum buradan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yeter. Bu tarafa doğru da uzatıyorum. Ve buradan yukarı doğru 5 tane daha koydum. Evet, toplamda 6 oluyor. Bunları da birleştirelim. Bu tarafa da birleştirelim. Bu tarafı da birleştiriyoruz tabii ki. Şimdi şu yaşı kapının olduğu yer arkadaşlar. Buradan şöyle yukarı doğru 1, 2, 3 tane çıktıktan sonra burayı birleştiriyorum. Burayı da şöyle yapalım. Şu üstünü kıyalım. Buraya 2 tane kapı koyacağız arkadaşlar. Yani şu fenerleri kıyalım da. Buraya da kuars blok koyalım. Tamam. Şuradan kuars blok koyuyorum. Tamam. Bu şekilde bu yerleri dolduruyorum arkadaşlar. Pencere için yer bırakacağım yalnız. Tamam, işte böyle. Şu ayadan ikili şekilde yukarı çıkıyorum. Orada iki tane pencere olacak. Tamam, bu yerlere de yine cam koyuyorum arkadaşlar. Buraya renkli cam koymaya karar verdim. Ben pembe cam koyacağım. Camlar tamam. Ön tarafın camları tamam. Bunun üstünü bir kapatalım önce. Kuars blokla üstünü kapatıyoruz. İşte kapattım. Şimdi de arkadaşlar son katı çıkacağız. Yani bunun üstüne ufak bir kulübe gibi bir şey daha yapacağız. Şuradan 8 tane bu tarafa koyuyorum ve 4 blok yüksekliğinde yapıyorum bu duvarı. Sonra bu tarafa doğru da 9 tane daha uzatıyorum. Sonra üstünden de uzatıyorum. 9 tane oluyor, 10 tane oluyor, 11 oluyor, fark etmez yani. Göz kararı uzatın. Bunu kutu gibi bir şey yapıyorum böyle arkadaşlar. Tamam, sonra üstünü de kapatacağız. Üstünü de kapattık. Şimdi buraya cam koyacağım arkadaşlar. Bu sefer de eflatun cam koyacağım. Tamam. Ön taraf tamam. Yan tarafa da eflatun cam koyacağım. Onun için yay açıyorum. Şurayı da böyle kıyacağım. Buraya deniz feneri koyacağım. İçerisi aydınlık olsun diye. Evet, bir tarafa cam, bir tarafa deniz feneri.
Bu da tamam. Evet, şimdi de gelelim çatışını yapmaya. Evimizin çatışına geldik nihayet. Koyu meşeden merdiven alıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde çatıyı yapıyoruz. Burayı hızlandırıyorum çünkü tek tek beklersek uzun sürer. Siz izlerken yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Yavaşlatma şeysi var ya orada. Videoyu yavaşlatabiliyorsunuz yani. Bu şekilde yan tarafın çatışını yapıyoruz arkadaşlar. Yan taraf böyle bitti. Bu yeri de kapatalım, şu bloklarla kapatalım. Şuraya, şu sırayı kırıyorum. Buraya basamak koyacağım. Tekli var ya. Bu şekilde basamak. Sonra da bunun üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Çatımız tamam. Evet, güzel görünüyor. Şuraları da şöyle basamak koyuyorum. Neredeyse tamam. Şu tarafı da uzatacağım şimdi. Böyle yani. İşte şimdi tamam oldu. Burayı da kapatıyorum arkadaşlar duvarla. Quartz blokla kapatıyorum. Ve işte kapattım. Buraya da kapı koyacağız. Evet, kapımız da tamam. Arkadaşlar şimdi merdiven yapacağız. Yani evin alt katını üst katlarla bağlayabilmek için merdiven yapıyorum. Bunları hızlı hızlı gösteriyorum çünkü zaten biliyorsunuz. Yani oradan kırdım, aşağıya doğru basamaklar koydum işte. Evet, böylece ikinci kata çıktık. Üçüncü kata çıkmak için de üçüncü kata böyle kıydım. Onu da bu taraftan uzatacağım merdiveni. Tamamdır. Merdivenler de hazır. Çıkalım bir. Şurayı kapatalım.
Tamam, burası son kat. Buradan sadece bakıyorsunuz, buranın kapısı yok. Camdan bakabilirsiniz ama. İsterseniz kapı da yaparsınız da ben gerek duymadım. Şimdi şu alttaki tahtaları kuars blokla değiştirecektim arkadaşlar ve işte değiştirdim. Şimdi de arkadaşlar evimizin elektrikli kapısını yapmaya geldi. Şu yerlerden şöyle çıkıyorum. 2, 3, 4 tane çıktım. Burayı birleştiriyorum. Ondan sonra içeri geçiyoruz. Şuradan bir yapışkan piston koydum. Üst üste 2 tane. 2 tane de buraya. Örneğine de kuars blok koyacağım. Ondan sonra şuradan üstünden yine bu altın bloktan koyayım. Evet, şimdi şuraya bir blok daha koyuyorum. Şuraya dışarı çıkıyorum ve oraya bir anahtar koyacağız. Şalter. Evet, bakın. Şalter koyduk. Tek kapıyı açıp kapatıyor. Ama biz iki kapıyı birden açıp kapatmasını istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Şuradan üstünden kızıltaş tozu koyacağım. Şuradan böyle uzatacağım. Bunu da kıyalım. İşte böyle. Böyle aşağıya doğru gelsin. Şuraları kapatalım. Şuraya bir blok daha koydum. Bir tane de buraya koyayım. Evet. Kızıltaş tozunu uzattım buraya. Buraya kızıltaş yineleyici koydum arkadaşlar. Evet, şimdi şalteri kapatalım. Bakın iki kapı birden açılıp kapanıyor. Bir de içeriye şalter koyacağız. Çünkü içeriden de açıp kapatmamız gerekecek ya. Onu yapalım. Evet, şu taraftaki pistonların oraya geliyorum. 4 tane blok koydum buraya. Şu kızıltaş tozunu uzatacağım. Oraya da kızıltaş yineleyici koyacağım. Tamam. Şimdi de bir anahtar koyacağız. Yani şalter koyacağız. Şuraya koyuyorum arkadaşlar. Ve şuradaki kızıltaş tozunu oraya uzatıyorum. İşte bakın, içeriden de açılıp kapanabiliyor kapı artık. Şimdi bu yerin etrafını çevirmemiz gerekiyor. Yani burası görünmesin. Etrafını kapatacağız arkadaşlar. Yalnız dikkat edin, kızıltaş tozlarını kesmesin koyduğunuz bloklar. Böylece mekanizmanın olduğu yeri gizliyoruz arkadaşlar. Şu kısım kaldı. Burayı da kapatalım. Şimdi dışarıdan da deneyelim bir kere.
Bakın kapanıyor. Bu kadar. Şimdi de arkadaşlar son olarak havuz kaldı. Havuzu yapacağız. Havuzu yapması da zor değil arkadaşlar. Kendiniz de yapabilirsiniz de. Ben yine de bu kısmını da göstereyim. Tabi hızlandırarak göstereceğim. Önce böyle rastgele kazıyorum arkadaşlar. Genişçe kazdım. Kazdığım yerlere kuars blok koyuyorum. Sonra aradaki çimenleri falan kaldıracağım. Ve 2 blok derinliğinde olacak havuz. Kuars blok koyduktan sonra altın bloklardan koyuyorum. Evet, kazmak için böyle tek tek de kıyabilirsiniz ama komut kullanarak kıymak daha kolay. Daha önce göstermiştim, fill komutuyla o çimenlerin hepsini birden aynı anda yok edebilirsiniz. Sonra araya bir köprü gibi bir şey yapacağım. Tam kapının oradan. Evet, bu kadar. Şimdi de içini sadece suyla doldurmak kalıyor. Bakın nasıl oldu. Rastgele yaptım. Yani hiç düşünmeden yaptım. Böyle bir havuz oldu. İçini suyla dolduralım. İşte bu kadar arkadaşlar. Hepsi bitti. Evimiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Evin içini istediğiniz gibi döşersiniz. O kısmına ben karışmıyorum. Herkesin zevkleri farklı çünkü. Kapımız hem içeriden hem dışarıdan açılıp kapanabiliyor. Evimizin içi böyle. Çok geniş bir ev oldu. Ben zaten böyle hep genelde geniş evler yapıyorum. Ve ışıklı bir ev oldu arkadaşlar. Önceden meşale koyuyordum ama böyle deniz feneri koymak daha iyiymiş. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Size Örümcek Köyü'ndeki evimizi yaptım. Çünkü çok isteyen vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Buraya müzik koymamız gerekiyor ama henüz bulamadık. O yüzden ben söyleyeceğim. Dürüt düt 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 dürüt.